Erkek.
He erkek.
Gel Berkin gel. Tamam gel. Gel. Sülfürüne giriyoruz kanka.
Berkin abi farmer zaten. Suriyeli
O- Onar K
Ben
adamını.
sülfürüne giriyoruz, tamam mı?
K'mı koydum oğlum onar K ne? Ben elimi sallasam otuz K gelir.
Tamam yirmi K haydi hazır.
Hazır.
Bekle atıyorum. Almayın. Söyle.
altı.
Hayır. Al kanka. Kaç? iki. Ver kanka geri. iki hakkın daha var. Attım kanka. Söyle kanka.
sekiz.
Kaç?
sekiz.
İki dedi.
sekiz.
sekiz dedi.
Oğlum iki dedi diyorum, iki desene ya.
Ver ver.
Sesin anlaşılmadı, iki dedim deseydin.
Berkin yirmi K sülfür kasarsın kanka.
Ha, buranın metali eriyor ama taşı erimiyor. Oo beyler.
Heh.
Ha.
Sıçtık.
Niye?
Giremeyeceğiz mi?
H Q mu o ne?
Gireceğiz de H Q Door var. H Q Door kaç P M'di?
Bakayım mı?
Bir baksana. Hatırlamıyorum ben.
Bayağı fazla.
H Q kapı iki yüz.
iki yüz mü?
Yes.
At gitsin.
Tam iki yüz P M var, gel atalım.
Tamam.
Ver bakayım. Bunun arkasından bir kapı çıkmayacak mı sanıyorsun?
Senin Roton canı var mı?
Var var.
Son bir sıkarım ben. Son bir daha.
kırk bir canı var, ona göre sık.
Ananı.
Ev bomboş.
T C'den bir şey çıkar arkadaşlar. Ben bu base'i biliyorum.
beş yüz tam petrol var lan.
Ciddi misin?
Vallahi.
Ee, niye böyle boş kanka bu o zaman? Burası.
P C'yi kır bakayım mı?
Biraz atıldı ya, raidlendi.
Hadi.
on bir E Q var buradan da yine.
Çok garip. beş yüz am petrol çıktıysa
sekiz x sardı sanki bir yerde de.
on altı X vardı.
aldım ben am petrolü.
Fırın mırın vardı abi, onları da alın.
Aldım aldım.
Allah Allah. Ya şu tekli kapı nereye gidiyor kanka?
Tamam.
O tekli kapı.
Can.
Hı.
Can. Can yapma.
Ne?
Can yapma. Yapma, gitme oraya. <laughs> Gitme, senin Allah belanı versin.
Ne oldu oğlum?
Git git. Git bak.
İki kapı. seksen P M fazla sıkmışız. Bak onu hiç fark etmemiştim.
Şeyini alalım, kaydını alalım. Bir dakika.
Moralim çok bozuk şu anda.
Bir dokunmayın çok fena.
Normal çok.
Olmuş. Ne oldu baba sana, göt olmuşsun.
<coughs> Ya buradan nasıl çıkacağız şimdi arkadaşlar?
Çıkış yok.
Arkadaşlar. F biri koyacağım, hepimiz Allah'a kavuşacağız. Var mısınız?
Ben varım bu arada.
Şuradan çıkılır ya. Şuradan.
Hı, çıkarsın.
Aa, orayı boostlanamıyoruz.
Allah Allah. Ben.
Sal bir bu beni.
Dur bakalım. Allah Allah.
Tamam. Lootları birimizin lootunu orada biriktireceğiz.
Ha.
Biri bizi hepimize boostlayacak.
Ben buradan çıkarım aga bu arada, biliyorsunuz değil mi?
Ben de buradan çıkarım.
Dur bakalım kanka, beni bıraksana.
Öldüm.
<laughs> Yes.
<laughs>
Sana full değil miydi oğlum?
Hadi çık.
Kanka.
Oradan çıkamayan da ne bileyim ama çocuktur.
Ömer çok boş yapıyorsun bu aralar.
Ben çıktım vallahi abi.
Aferin abicim.
Ömer üzerin boş mu?
Çok iyi.
Benim mi?
Yok full dolu.
Merin, Ömer'in senin üzerini biliyorum.
Benim iki slotluk yerim var.
Benim full dolu.
Hmm, alabileceğim bir lootsa diyecektim. Kafanıza F bir atacaktım.
Ee, kaçırdım ya ben loot'u.
Yarı otonda şey var mı? Canı var mı yarı otonun?
yüzde yirmi falan. Ne için? Var mı belki?
Gelsene.
Susturucu var ha benim üzerimde.
Versenize. Gelsene artık Kartal. Arkandayım. Behind you.
Ha, pardon kanka. Evet. Tahta kapı mı?
Ver kanka. Ya da sen gel patlat.
Al bro. Yok yok.
Var mı silencer?
Sen, sen yayındasın kanka.
O sende de mermi varmış lan. Burayı normal tarayacakmışız gibi bir hissiyat var içimde.
Oo!
Ananı s- Ananı s- otuz
Oo!
Siktir git amına koyayım.
Oo!
otuz tane A K var. otuz tane A K var.
Oğlum bu ne lan amına koyayım?
<laughs>
Şaka yapıyorsun.
Aa.
Yayın açsana be.
Oo, sülfürlere bak, ananı arvadını.
Can abi yayın aç.
A K'lere bak, A K'lere bak.
Bakacağım dur.
A K'lere bak.
Kapat abi, hemen şey yapar.
Ananı sikeyim, ananı namını. Oo.
Ben fazla küfür etmeyin. Kapı atıyorum bir dakika.
Oo. <laughs> Can abi Ghost'unu kapatsana.
Söyle. Ha?
Ghost'unu kapatsana. Ghost açmışsın sen. Ben öyle bir şey duydum.
Ne açmışım?
İnsan kapattım bu arada.
Attın mı?
Kilit atın.
Tamam.
Nereden bildin abi? İçte mi doğdun?
Lan bir baktım.
Buraya mı?
Şey anasını satayım. Dedim bir
Tam
Ha, içerideki
denemek lazım
buraya mı gelmesek?
sandıkları mı gördün?
yani.
Evi buraya mı taşısak, ne yapsak?
İçerideki sandıkları gördün değil mi?
Abi şuna bakar mısın?
Oha oğlum.
Kanka.
Allah Allah.
Allah Allah vallahi Allah Allah bildin o base. O base bizden daha fazla tutar o base'i.
Kanka bir zahmet oğlum, otuz tane A K çıktı.
Kanka onu söylemene gerek yok sanki ya. Adamların bir chest'i bizim base ediyor.
Kodlok atsanıza. Şuna da at.
Teyzen otuz tane A K çıktı.
Yalnız bak size bir şey söyleyeyim mi? Bu Can harbi çok iyi bir adam. Ne biliyor musun? Gitti bilerek surda öldü. Biz buradan geçelim diye, fark edelim diye base'de. Adam her şeyi hesapladı.
Aynen aynen bile bile yaptı.
Kanka sen ciddi misin?
<laughs> Hayatı zor.
Allah Allah, Bulut buraya nasıl geldi acaba beyler?
Oh, vallahi nasıl geldi? Hiç zerre umurumda bile değil.
Eriyen base falan mı buldu galiba? Öyle bir şeyler olmuş galiba.
Kanka kaç tane A K body falan var?
Kanka çekin çekebildiğinizi.
Kanka ben bir tane A K aldım.
Çöpleri bıraktım buraya.
Ben sülfürleri alıyorum.
Bir dakika çekilseniz oradan.
Hı.
Sizden bir yetki alalım.
Ben T C'den bir yetki alayım.
Ben şu an fullüm.
Ben de şu an fullüm.
Ben daha değilim. Ne alayım öncelik?
Dur T C'ye taş doldurayım.
Kanka sülfürleri alın. Ne bileyim alın fullleyin. üç yüz yetmiş altı tane H Q var, onu alın.
Nerede o?
Kanka iki yüz de bende var ya.
Ne bak şu altındaki sandıkta.
Amına koyayım, bir de bunu taşımakla uğraşacağız da tek derdimiz bu olsun.
Tek derdimiz bu olsun abi.
üç yüz yetmiş altı H. <laughs>
Hadi hadi. <coughs> Çık abi.
Gel.
Çık. Kapatın kapıyı.
A K mermisi var mı üstünüze?
Var.
Versene biraz.
Lan şuna biraz yakıt.
Burayı siz mi çalıştırdınız la?
Evet evet ben çalıştırdım.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Şuna biraz daha yakıt koyayım da gelene kadar.
Lan boş ver, gel gel. Hala yakıt diyor.
Gelene kadar.
Bir kasa sülfür çıktı. Milyon tane A K'miz var.
Tam lola.
Thumbnail'i büyük bir ihtimalle chest'teki o loot'ları koyarım. Bir kasa A K'yi falan, T C M C'yi koyarım.
Ananı Sikeyim.
Gördü mü adam bizi buraya girerken?
Evet.
Gördü.
Helal kanki.
Ba başlığı değiştir. Raid savundu diyor kanka.
Hemen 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 bir şey yapmamız lazım.
Oradan çekil, oradan çekil Berkin abi.
Bence evi taşıyalım Can.
Berkin abi oradan çekil.
Yeni base atalım değil mi?
Ay, bizim de aynı gittiğimiz yere gidelim. Loot'ları getirdiğimiz yere.
Harbi oraya mı kurulsak?
Kanka roketi öğrendim bu arada.
Kanka zaten ilk base'i biz buraya atacaktık. Starter'ı bilerek oraya attık. Buraya atılır ya. Atılır atılır.
Bekle bir geliştirme.
Şuraya bir iki tane multi atarız. Tamam. Builder Can Bey is back der. Bir tane lavuk var altmış yetmişten geliyor da çıplak galiba.
Gel buraya.
Neredesin?
Bu kim? Kimmiş bu?
F dokuzun sahibi F dokuz.
Okey. One or two.
Ne diyor?
Yok, kaç saattir bu seviyede oynuyorsunuz ya?
Gel şurayı geliştir kanka artık Ömer. Söyleyin gitsin. İşimiz vardı. Bu şu, şurayı da geliştir. Bak yukarı yer.
I want you something something diyor bu beyler.
Diyor ki sana bir şeyler vermek istiyorum diyor.
Küfür mü ediyor? Ha tamam.
Adam
Ver ver.
Ne diyor?
robota döndü amına koyayım. We are friend man.
Bizimki mi geldi?
He.
Ne
üç
Dur dur ben geliyorum.
getirdi?
K sülfür verdi. dört tane dizel yakıt verdi. Adam ne diyor kanka? Bunun İngilizcesi benden de kötü.
Ya.
iki K ne kanka? Sen ne yaşıyorsun? iki K diyorsun.
Bakacak bir yer yok. Slash kill. Orada yakın yatağım vardı, bakacağım. Amına kodumun oğlu seni. Next.
Kestim birine.
Tamam. Ben bir tane
O tepede hazmat.
ben de bir tane azıcık aldım. O benim sıkan.
Ha, sen misin?
Zıplıyorum bak.
Artık.
Şu an evet zıplıyorum şu an.
Tamam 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 tamam.
Nerede kestin?
Aa, o topladığın hazmatı kestim.
E, döndüm eve.
Ee, üç kişi mi oynayacağız yani?
Ha bir dakika, burada bir terslik var. Aynen. Ya şurayı geliştirmemişim ya.
Allah kanka base sahibi büyük bir ihtimalle. Yok yok öldü.
Öldü.
Bir daha var. Loot'unu aldı onun.
Evet gördüm ben de onu.
Sana doğru kaçtı.
Öldü kanka.
Güzel.
Girdim yakına.
Üstü full maden.
Ciddi misin?
Vallahi aldım.
Yere Thompson atmış amına koyayım.
Aldım aldım. Thompson'ı aldım.
İki tane de ben aldım.
İyi hadi gidelim.
Gidelim.
Gerçek bir Afgan.
Bu bize doğru geliyordu da beni görünce evin arkasına saklandı.
Üstü full olsa bile.
Onu görmediğimi sandı herhalde.
Ah be abi.
Yani önümüze çıkabilir, evi buralardan bir yerde olabilir yani. Bize doğru geliyordu çünkü başta.
Mu?
Double barrel mı o? Bolt mu? Bolt kanka.
Kanka bu Bolt galiba ya.
Aynen aynen gördüm adamı, full gear önümüzde. İki kişi.
Yakın mı?
Yakın.
Gördüm.
Biri yan yanalar kanka. Biri kırmızı biri beyaz set.
Gördüm. Sıkalım dediğin an sıkarım. Göremiyormuş. Gördüm.
Diyorum beyaz diye.
Kanka beyazlı hiç göremedim.
Öldü biri. Biri öldü.
Diğeri de öldü.
Tamam ikisi de öldü o zaman.
Bir daha var. Bir daha var. Roket launcher'lı. Roket launcher iki yüz otuz beş.
iki yüz otuz beş mi?
Hı.
Tepede mi o da?
Yok aynen aynen.
Gör, bir tane naked geliyor. Ha gördüm.
O naked'ın önümde.
Vuramadım hiç, hiç vuramadım. Naked ayı öldü kanka, sıkıntı yok. Ölmedi.
Öldüm kanka. Yanımdan da geldi. Bir kişi öldüm.
Tamam. Tamam. Evden gel.
İşte bendeki şans bu kadar arkadaşlar. <coughs>
iki yüz otuz beştekinin N S box'ı var kanka.
Orası gözüküyor mu bizim evden? Bizim evden gözüküyor mu ora?
Gözükür.
Ya da direkt move'luyorum ya.
Kanka öldü bir. H S attım kanka. Aşağı iniyor kayalıktan. H S'si var. Beyaz set setini almış kanka adam gibi gelmiş.
Bir dakika. Kanka göremiyorum. Aşağı in, inmedi. Tepemde geri.
Tepemde zıplıyor geri. Bolt yedi.
Mermi alıp çıkıyorum evden.
Bolt yedi. Suratta. Bolt yedi suratta. Senin loot'un duruyor.
Tamam.
Ne yapsam bilmiyorum şu anda ya. Ne, nereye gitti oğlum o? Surattı. Aşağı mı kaçtı?
Çıkıyorum evden. Roof'tan bakılmıyor mu oraya?
Çok low, çok low. Arkada geldi, öldüm. Kanka senin loot'un oraya inmişler ya.
Gördüm.
Açık pikliyorsun. Açık pikleme.
Dağda full G.
Açık pikleme. Açık pikleme. Hadi lan, hadi lan.
Lan çok kötü, lan çok kötü sıktım ama.
Hadi lan. Olsun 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 olsun.
<laughs> Adam çok şaşırdığım bir hareket yaptı. Düştü amına koyayım yanlışlıkla.
Düştü mü adam?
Ha şey o dağdan aşağıya düştü amına koyayım.
Tamam ben geldim.
Beklemediğim bir anda.
Geldim.
Tamam tamam.
O.
Toplasın orayı. Çok doludur onlara.
Tamam ben full set oldum.
Tamam hepsini topla. Benim lootuma da bak.
Dur yok işte.
Bolt sıkıyor. Candayım kanka.
Kim geldi? Benim yanımda biri var. Dead. Neye kırpmış?
Tamam. Bakıyor hala dağdan. Bolt'la bakıyor.
Bana pikler mi?
Şu an piklemiyor kanka. Çıkarsın şu an.
Ah.
Çok fazla loot aldım. Geri çıkıyorum. Eve koyup geleceğim.
Tamam bekliyorum ben. Soruyorum. Piklerse bir daha vururum onu ya.
Hemen direkt büyük fırının birine boşaltıp geleceğim kanka. Çok fazla A K aldım. Üstümde bir, iki, üç, dört, beş tane A K var.
Tamam.
Ki orada daha bir e, bayağı da bir şey var.
Adam hala orada.
Tamam o, o biz raid'i yedik galiba. Tam bilmiyorum ama.
Olabilir bu arada.
Hadi hadi raid yemeyin diye geleyim hadi. Raid yemeyin diye geleyim hadi.
Tepeye çıktı. Loot kaldı mı orada?
Kaldı kaldı.
Reload atıyorum.
Rocket launcher falan aldım.
Kanka şarjör dışında on mermim var.
Tamam ben sana mermi getiriyorum o zaman.
Adam
İyi misin?
öldü. Ananı sikeyim, yüz seksen döndüm adama. Öldü öldü. Candayım. Arkadaşı da gelmiş. Dağda ikiler. Dağda ikiler.
Double dead, double dead, biri dead.
Dağ... Bir, bir tane daha var orada. Bir tane daha var.
O adama double attım, naked'ı kesemedim.
O da düştü düştü düştü.
Birden var orada, o yukarıda.
Kestim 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 kestim. Aynen.
Yukarıdaki detti mi?
Naked.
Yukarıda adam yok. Sen naked'la birlikte mi iki var dedin?
Naked de herhalde kanka. Zaten görmedim adamın setini. Öldü ama o Naked.
Tamam ben ba- ba- yukarıyı görebiliyor musun şu anda? Bana bak. Sadece bak or- olduğun yerden yukarıya bak kanka.
Görüyorum görüyorum. Temiz temiz temiz. Gördüm Naked de herhalde kanka. Siyah ya adam amına koyayım.
Bendim bendim. Naked bendim. Kartal'dı.
Uçtum oraya ben. Soldan dağdan. Temiz tertemiz kanka. Tertemiz orası. Kimse gözükmüyor.
Nerede kestim ben bu A K'yi ya?
Soldan düz gel. Heh, öyle gel biraz. Oraları da kesmiş olman lazım.
Hadi siktir git. Lan A K'yi nerede kestim göremiyorum. Bu kestiğim A K miydi peki benim? A K'ydi. Silah yere düştü o zaman. Aynen.
Vallahi bolt sıkıyordu kanka. A K sıktım hiç bilmiyorum.
Bolt da almadım. Şu mu ki acaba? Bakayım. Bu da değil.
Yerdedir kanka boltu falan.
Bu benim noob cesedim. Neyse buraya sonra bir daha bakarız.
Kanka hızlı roket çok dolu lan bunlar.
Aynen o, onu al onu al. Onu al. Al onu.
Setini giyiyorum, beni biraz korusana.
Ananız oğlum götüme karınca girmiş. Şey yani pantolon şey, kaprinin içine.
Kanka Bolt, Bolt dağda yerde duruyor kanka, gördüm ben.
Da, dur şu üstümü boşaltayım öyle gideyim kanka. Üstümde yine bayağı set var.
Tamam söyleyeyim de.
Lan Cahir.
Efendim.
Cafer gelişin yoksa.
Ne yapıyorsun lan?
Kanka Valo gireceğiz galiba da girmezsek gelirim.
Gay.
Can meşale yaktım, beni vurma kanka. Geliyor.
Tamam gel kanka, takım atacağım ben sana.